Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde onuncu sınıf kalıtımın genel ilkeleri ünitesine devam ediyoruz. Bu dersimiz kapsamında kan gruplarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce hemen hatırlatmak istiyorum. Videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linki kullanarak anlatmış olduğum kısımların föylerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda anlatmış olduğum kısımlarla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda bunu lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi dersimize başlayabiliriz. İlk etapta kan gruplarından arkadaşlar en önemlisi olan A B sıfır sisteminden bahsedeceğiz. Daha öncesinde M N kan grubu sisteminden bahsetmiştik arkadaşlar. Bu dersimizde de A B sıfır sistemiyle başlıyoruz. A B sıfır sistemine baktığımız zaman arkadaşlar A, B ve sıfır olmak üzere üç tane alel gen tarafından kontrol ediliyor bu özellik. Baskınlık durumu ise bu aleller arasındaki baskınlık durumu ise A ile B alelleri birbirine eş baskın, sıfır ise arkadaşlar bunlara çekinik durumdadır. Yani daha önce de izah etmiştim bunu. A ile sıfır yan yana geldiği zaman fenotipe A'nın özelliği yansıyor. B ile sıfır yan yana geldiği zaman fenotipe B'nin özelliği yansıyor. A ile B arkadaşlar yan yana geldiği zaman bunlar eş baskın olduğu için fenotipe her ikisinin de özelliği tam olarak yansıyor arkadaşlar. Aslında A B kan grubuna sahip olan bir birey hem A kan grubunun hem de B kan grubunun özelliğini göstermiş oluyor arkadaşlar. Kan gruplarını belirleyen faktör ise arkadaşlar al yuvar zarındaki antijenlerdir. Al yuvar zarında bulunan antijene göre biz A B sıfır sistemine göre dört çeşit kan grubu belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Al yuvarlarının zarında sadece A antijeni taşıyan bireyler A kan grubuna sahip oluyor. Al yuvar zarında sadece B antijeni taşıyan bireyler B kan grubuna sahip oluyor. Al yuvar zarında antijen taşımayanlar ise sıfır kan grubuna sahip oluyor. Al yuvar zarında hem A hem de B antijeni taşıyan bireyler ise A B kan grubuna sahip oluyor arkadaşlar. Şuradaki görselimizden bakabilirsiniz buna. Şuradaki pembe daireler arkadaşlar A antijenini ifade ediyor. Kare olan halkalar B antijenini ifade ediyor. A kan grubuna baktığımız zaman bunların al yuvarlarının zarında sadece A antijeni var arkadaşlar. B kan grubuna sahip bireylerin de al yuvar zarında sadece B antijeni var.
A B kan grubuna sahip olan bir bireyde hem A antijeni hem de B antijeni karşımıza çıkıyor. Sıfır kan grubuna sahip bireylerde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi yuvarlak veya kare olan antijenler bulunmuyor arkadaşlar. Akılda kalabilmesi için böyle bir görsellik oluşturdum sizler için. Bir de şu tablo üzerinden bakalım arkadaşlar. A B sıfır sistemine göre biz dört çeşit fenotip oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Zaten biz e, bunu çok alellilikte de görmüştük arkadaşlar. Ne demiştik? E, A B sıfır sistemindeki bu üç alel arkadaşlar e, gördüğünüz gibi bir karakterin, yani kan grubu karakterinin oluşmasını sağlayan aleller. Dolayısıyla arkadaşlar burada kan grubunu belirleyen ikiden fazla alel bulunduğu için bu aslında bir çok alelizm örneğidir arkadaşlar. Ve bu tip durumlarda e, genotip çeşidi sayısını, fenotip çeşidi sayısını bulmak için arkadaşlar öncelikle genotip çeşidinden bahsedelim. N çarpı N artı bir bölü iki formülünü uyguluyorduk arkadaşlar. Burada üç tane alelimiz olduğu için N'imiz üçtü. Dolayısıyla üç çarpı dört bölü ikiden arkadaşlar altı çeşit genotipe ulaşabiliyoruz. Biz A B sıfır sisteminde bu genotipleri burada görebilirsiniz arkadaşlar. Fenotip ne oluyor arkadaşlar? Fenotip eğer eş baskınlık varsa alel üzerine bu eş baskınlık sayısını ekliyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla üç tane alelimiz var. A B arasında da bir tane eş baskınlığımız var. N artı bir kadar fenotip oluşacak. N'imiz üçtü arkadaşlar. Dolayısıyla dört çeşit ne olacak? Fenotip oluşacak. Oluşan fenotipleri görüyorsunuz. A kan grubu, B kan grubu, A B kan grubu ve sıfır kan grubu şeklinde dört çeşittir arkadaşlar. A kan grubuna sahip bir birey için yazabileceğimiz genotipler iki çeşittir arkadaşlar. Ya birey büyük A büyük A şeklinde homozigot olabilir ya da A sıfır şeklinde heterozigot olabilir arkadaşlar. Bu bireylerin zaten al yuvarındaki antijen A antijeniydi. B kan grubuna sahip bireyler de arkadaşlar yine iki farklı genotipte karşımıza çıkabilir. B B şeklinde homozigot olabilir, B sıfır şeklinde heterozigot olabilir arkadaşlar. Bunların da al yuvar zarında B antijeni bulunuyordu. A B kan grubuna sahip bireyler için tek bir genotip yazıyoruz. Heterozigot bir şekilde A B yazıyoruz arkadaşlar. Ve bu bireylerin al yuvar zarında hem A hem de B antijeni karşımıza çıkıyor. Şurada olduğu gibi. Sıfır kan grubuna baktığımız zaman arkadaşlar bunların al yuvar zarında antijen yok ve bunlar için yazabileceğimiz genotip de e, tek çeşittir. O da sıfır sıfır şeklinde homozigot durumda karşımıza çıkar arkadaşlar. Geçiyoruz, bir de antikor meselesi var A B sıfır sisteminde arkadaşlar. Al yuvarlar tarafından üretilen ve plazmada bulunan antikorlar Ee, uygun olmayan kan alışverişlerinde çökelmeye neden oluyor arkadaşlar. Bakın antijenler nerede bulunuyordu? Al yuvarların zarında bulunuyordu arkadaşlar. Antikor nerede bulunuyor? Kanın plazma kısmında, kanın sıvı kısmında. Yani bu kan hücrelerinin arkadaşlar içerisinde e, dolaşmış olduğu sıvı içerisinde ne oluyor? Bulunuyor antikorlar. Bu antikorlar uygun olmayan kan alışverişlerinde, kan nakillerinde arkadaşlar kanda çökelmeye neden oluyor. Eğer vericinin kanında, yani kan verenin kişinin kanında alıcı için yabancı bir protein A ya da B antijeni var ise alıcı tarafından üretilen antikorlar, bunlara da anti A ve anti B diyoruz arkadaşlar. Bu yabancı proteine, bu antijene karşı, e, karşı oluşur ve bunlar arkadaşlar oluşan antikorlar antijenlere anahtar kilit uyumuna göre bağlanır, tutunur ve kan hücreleri birbirine yapışarak kümelenir arkadaşlar. Bu olaya çökel, çökelme, diğer bir ismiyle de aglütinasyon ismini veriyoruz arkadaşlar. Oluşan çökelme yani aglütinasyon özellikle kılcal damarların tıkanmasına yol açtığı için arkadaşlar bu durum ölümle sonuçlanabiliyor. Şimdi bunun kan gruplarına dağılımına bir bakalım arkadaşlar. Şurada yine kan gruplarımız verilmiş. Bu kan gruplarına ait antikorlar neler? Şuradan takip edebilirsiniz. A kan grubu bireylerde A antijeni vardı arkadaşlar al yuvar zarında. Bunların plazmasında ise, kanın sıvı kısmında ise B antikoru bulunuyor. Yani dikkat ederseniz burada A antijeni varken burada B antikoru bulunuyor arkadaşlar. Çünkü A antijeni ile A antikoru yan yana gelseydi çökelme meydana gelecekti. B kan grubu bireylerin arkadaşlar al yuvar zarında B antijeni var. Bunların plazmasında da A antikoru var. B antikoru olamaz çünkü B antijeni ile antikor bir araya geldiği zaman çökelme meydana geliyor arkadaşlar. A B kan grubuna sahip bireylerde hem A hem de B antijeni bulunduğu için bunların plazmasında antikor bulunamaz arkadaşlar. Antikor olsaydı, mesela A antikor olsaydı şuradaki A antijeni ile çökelmeye, kısmi çökelmeye neden olacaktı. B <coughs> pardon arkadaşlar. <coughs> B antijeni olsaydı, B antijeni de burada e, B antikoru olsaydı bu da buradaki B antijeni ile kısmi çökelmeye neden olacaktı arkadaşlar. Sıfır kan grubuna baktığımız zaman bunlarda antijen bulunmuyordu. Dolayısıyla arkadaşlar bunların plazma kısmında hem A hem de B antikoru birlikte bulunuyor arkadaşlar. Şurada da görebilirsiniz. A kan grubunda anti B dediğimiz B antikoru, B kan grubunda anti A dediğimiz A antikoru, A B kan grubunda arkadaşlar antikor yok. Şurada olduğu gibi. Sıfır kan grubunda ise hem anti A hem de anti B, yani antikor A ile antikor B bulunuyor arkadaşlar birlikte.
Evet, şimdi konuyla ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım. Heterozigot B kan grubundaki bir anne demiş. Heterozigotsa ne olması gerekiyor arkadaşlar? B sıfır olması gerekiyor. Heterozigot A kan grubundaki bir babanın bu bireyin de A sıfır olması gerekiyor. Ee, çocuklarında görülebilecek kan grubu olasılıklarını bulalım demişiz arkadaşlar. Hemen anne ve babayı getiriyoruz buraya. Anne heterozigot B idi. B sıfır olması gerekiyor. Baba da heterozigot A'ydı. A sıfır olması gerekiyor. Oluşturacakları gametlere baktığımız zaman arkadaşlar, annedeki oluşan yumurtaların yarısında B aleli, yarısında da sıfır aleli bulunacak. Erkeğin oluşturduğu spermlerin de yarısında A, yarısında da sıfır aleli bulunacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu gametlerin döllenmesi sonucunda oluşabilecek ihtimallere baktığımız zaman arkadaşlar A B, B sıfır, A sıfır ve sıfır sıfır şeklinde genotiplere ulaşıyoruz. Ee, A B kan gruplu bir çocuğun olma olasılığı bir bölü dört, B sıfır veya B kan grubu, grubuna sahip bir bireyin oluşma olasılığı bir bölü dört, A sıfır genotipi A kan grubuna e, sahip bir bireyin oluşma ihtimali bir bölü dört, sıfır kan grubuna sahip bir bireyin oluşma ihtimali de bir bölü dört şeklindedir arkadaşlar. Bu örnek için fenotip sayısı, fenotip çeşi-, e, fenotip, e, oranı, genotip çeşidi ve genotip oranlarına bakacak olursak arkadaşlar, fenotip çeşidi dört tanedir. Gördüğünüz gibi A B, B, A ve sıfır kan grupları karşımıza çıkıyor. dört çeşit fenotip oluşabiliyor arkadaşlar. Fenotip ayrışım oranı ne olacak? bir, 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 bir şeklinde olacak arkadaşlar. Çünkü bir tane A B, bir tane A, bir tane B, bir tane de sıfır oluşuyor. Genotip çeşidine baktığımız zaman dört çeşit genotip var arkadaşlar. A B, B sıfır, A sıfır, sıfır sıfır şeklinde. <clears throat> Dolayısıyla genotip ayrışım oranımız da yine bir, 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 bir şeklinde olacak arkadaşlar. Bir tane A B, bir tane B sıfır, bir tane A sıfır, bir tane de sıfır sıfır oluşuyor arkadaşlar. Evet, geçiyoruz başka bir sorumuza. Burada da B kan grubundaki anne ile A B kan grubundaki babanın ilk çocukları A kan grubuna sahiptir. Buna göre annenin kan grubu ile ilgili genotipini bulunuz. İkinci çocuklarının B kan grubunda erkek olma olasılığını bulunuz demiş arkadaşlar. Hemen bir soy ağacı getirelim arkadaşlar. Bakın anne B kan grubunda. Kan grubu fenotipi B grubu. Baba ise A B kan grubunda arkadaşlar. <clears throat> Bunların bir tane çocukları oluyor. İlk çocukları A kan grubuna sahip oluyor arkadaşlar.
Baktığımız zaman bu çocuk ne olabilir? A sıfır genotipine sahip olabilir. Niye böyle olabilir arkadaşlar? Çünkü babadan A almıştır. Anneden de sıfır almak zorundadır. Çünkü anne B B şeklinde olsaydı anneden B almak zorunda olacaktı. Dolayısıyla arkadaşlar A kan grubunda olabilmesi için anneden sıfır alelini alması gerekiyor. Anneden B'yi almış olsaydı çocuk A kan grubu değil A B kan grubuna sahip olacaktı. Dolayısıyla arkadaşlar A alelini babasından almıştır. sıfır alelini de annesinden almıştır. Annenin genotipi B sıfır şeklindedir arkadaşlar. Daha sonrasında bakın A seçeneğini bulduk. Annenin kan grubu genotipi B sıfırdır arkadaşlar. B'ye bakacak olursak burada da diyor ki ikinci çocuklarının B kan grubunda erkek olma olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen bunun için ne yapmamız gerekiyor? Anne ile babanın genotiplerini çaprazlamamız gerekiyor arkadaşlar. B sıfır ile A B'yi çaprazladığımız zaman yine burada oluşacak gamet çeşitlerini e, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu gametlerin döllenmesiyle oluşabilecek bireyler A B, B B, A sıfır, B sıfır şeklindedir. Dolayısıyla arkadaşlar B kan grubu olan bireyler bir bölü ikidir. Çünkü bu birey A B kan grubundadır. Bu bireyle bu birey B kan grubundadır arkadaşlar. Zaten bize bunu soruyor. Bu birey de A kan grubu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ikinci çocuğun B kan grubunda olma ihtimali nedir? bir bölü ikidir arkadaşlar. Peki erkek olma ihtimali nedir? Erkek veya kız olma ihtimali de arkadaşlar daima bir bölü ikidir. Yani e, bu birey ya erkek, bu bireylerin ya erkek ya da kız çocuklar olacak. Sonuçta taş doğurmayacak. Dolayısıyla erkek olma ihtimali de bir bölü iki olduğu için arkadaşlar bu iki bağımsız olayı çarparak biz birlikte olma sonuçlarına ulaşıyoruz. Dolayısıyla ikinci çocuklarının B kan grubunda erkek olma olasılığı bir bölü dört yüzde yirmi beş ihtimaldir arkadaşlar. Evet, şimdi kan gruplarının belirlenmesine bakacağız arkadaşlar. Kan grupları nasıl belirleniyor? Kan grubunu belirlemek amacıyla bireyden alınan kan örneklerinin üzerine anti A, anti B yani A ve B antikorlarını içeren serumlar ayrı ayrı damlatılıyor arkadaşlar. Mesela bakın buradan e, birinci bireyden iki damla kan almışız. Bu kanları bir ortam üzerine damlatmışız. Daha sonra bu kanların üzerine arkadaşlar A antikoru içeren ve B antikoru içeren serumlar damlatıyoruz. Daha sonrasında bir miktar e, bekledikten sonra arkadaşlar Kandaki e, çökelme durumuna bakıyoruz. Eğer kan hücreleri bir araya gelip topaklaşma, gruplaşma oluşturmuşsa, kümeleşme oluşturmuşsa arkadaşlar, demek ki burada bir e, çökelmenin olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şura, şuradan görebilirsiniz. Kan hücreleri kümelenmişse çökelme var. Şura, şuradaki şeylerde çökelme olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şunlarda da çökelme meydana gelmemiş. Kan hücreleri kümelenmemiş. Kan üzerinde çökelmenin olması ilgili antijenin varlığını kanıtlar diyor arkadaşlar. Anti A serumu ile çökelme varsa ilgili birey A antijeninin e, ilgili bireyde A antijeninin olduğunu, anti B serumu ile çökelme varsa da ilgili kişide B antijeninin olduğu sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Eğer çökelme yoksa kanda, dolayısıyla o bireyde A veya B antijeni bulunmuyor sonucuna ulaşıyoruz. Şimdi örneklerimize bir bakalım. Birinci bireyden iki damla kan almışız. Bu dam, e, kanların üzerine ayrı ayrı A antikoruyla B antikoru içeren serumları damlatmışız. Dolayısıyla arkadaşlar bakın her iki kan damlasında da çökelme meydana gelmiş. Dolayısıyla biz şu örnekten ne anlıyoruz arkadaşlar? Bu birey A antikoru verildi ve bu bireyde çökelme meydana geldi. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu bireyin kanında al yuvar zarında A antijeninin de olduğunu anlıyoruz. Çünkü A antikoruyla A antijeni bir araya geldiği zaman çökelme oluşturuyor. Şuna bakıyoruz. Burada da arkadaşlar B antikoru verilmiş. Bireyde B antijeni de var ki çökelme meydana gelmiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu bireyin kanında hem A hem de B antijeni birlikte bulunuyor. Dolayısıyla bireyin kan grubu fenotipi ne olacak? A B grubu olacak arkadaşlar. İkinci bireye bakıyoruz. İkinci bireyden alınan iki damla kan üzerine yine anti A, anti B serumları damlatılıyor. Ve arkadaşlar çökelme meydana gelmiyor. Dolayısıyla A antikoru A antijeni ile karşılaşmıyor. B antikoru da B antijeni ile karşılaşmıyor. Dolayısıyla bu bireyin al yuvar zarında antijen bulunmuyor arkadaşlar. Bu yüzden bireyin kan grubu fenotipi sıfır grubu oluyor arkadaşlar. Üçüncü bireye bakacak olursak, üçüncü bireyin e, yine iki damla kan alınmış. Bir damla kanın üzerine e, A antikoru içeren serum damlatılıyor ve burada çökelme gözleniyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu bireyde A antijeni olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Buradaki ikinci damlanın üzerine B antikoru damlatıldı. Çökelme olmuyor. Dolayısıyla bireyde B antijeni yoktur. Birey ne olabilir arkadaşlar? A kan grubu fenotipine sahip olacaktır. Genotipi A sıfır veya A A şeklinde olabilir. Ona buradan ulaşamayız arkadaşlar. Dördüncü bireye bakalım. Dördüncü bireyde de arkadaşlar A antijeni bulunmuyor. B antijeni bulunuyor. Dolayısıyla bireyin kan grubu fenotipi B grubu olacak arkadaşlar. Yine genotipi B B veya B sıfır şeklinde olabilir.
Evet, şimdi bir de R H sistemimiz var. R H sisteminden söz edelim arkadaşlar. R H faktörü biri baskın olan büyük R, diğeri çekinik olan küçük R dediğimiz iki alel tarafından kontrol edilmektedir arkadaşlar. Peki biz buna niye R H sistemi demişiz? İlk kez Rhesus macasus türü maymunda keşfedildiğinden bu canlının ilk iki harfi kullanılarak adlandırılmıştır arkadaşlar R H sistemi. Baskın geni taşıyanlar büyük R büyük R ve büyük R küçük R genotipindeki bireylerin al yuvar zarında R H antijeni bulunuyor arkadaşlar. Bu antijeni taşıyan kan gruplarına biz R H pozitif olarak e, isim veriyoruz. Genotipi küçük r küçük r olan bireylerin al yuvar zarında R H antijeni bulunmuyor. Bu antijeni taşımayan kan gruplarına da R H negatif ismini veriyoruz arkadaşlar. Burada da yazabileceğimiz iki tane fenotip var. Bir tanesi R H pozitif, diğeri de R H negatiftir arkadaşlar. R H pozitifle ilgili yazabileceğimiz iki tane genotip var. Ya büyük R büyük R ya da büyük R küçük R'dir arkadaşlar. R H negatifle ilgili yazabileceğimiz genotip ise küçük r küçük r şeklinde tek bir çeşit arkadaşlar. R H pozitif olan bireylerin al yuvar zarında yine R H antijeni karşımıza çıkıyor. Bakın A B antijeni dışında bir de R H antijeni karşımıza çıkıyor al yuvar zarında. Daha öncesinde de M N'yi görmüştük hatırlarsanız. R H negatif bireylerin arkadaşlar al yuvar zarında antijen bulunmuyor. Antijen bulunmadıkları için zaten R H negatif diyoruz. Şimdi burada önemli bir detay var arkadaşlar. Antikorla ilgili oraya geçiş yapıyoruz. R H antijenine karşı antikorlar kanda doğal olarak bulunmaz arkadaşlar. Ancak R H antijenli kanla karşılaştığı zaman oluşabilir. Yani ilk doğumda arkadaşlar R H <clears throat> negatif bireylerin kanında R H antikoru bulunmaz arkadaşlar. Nasıl oluşur? Ancak R H antijenli kanla karşılaştığı zaman ne olur? Bu antijene karşı antikor oluşturulur. R H negatif grubunda olan bir insana ilk kez R H pozitif kan verilecek olursa kuvvetli bir reaksiyon görülmez. Çünkü alıcının kanında hazır halde R H antikoru bulunmaz arkadaşlar doğal olarak. Bu andan itibaren R H negatif bireyin kanında R H antikorları oluşur ve bunlar kanda birikir arkadaşlar. Aynı kişiye ikinci kez R H pozitif kan verilirse önceden oluşan antikorlar R H antijenine sahip al yuvarların çökelmesine neden olur. Ve bu durumda kandaki kümeleşmeden dolayı arkadaşlar özellikle kılcal damarların tıkanmasına, e, dolayısıyla da ölüme neden olabilir. Bu yüzden R H negatif bireylerde R H antikoru olabilir diyoruz arkadaşlar. Doğal olarak bulunmaz. Ancak ikinci R H pozitif bireyden kan alması durumu ne yapar? Bu bireyi olumsuz etkiler. İlk R H pozitif bireyden kan aldığında e, kuvvetli bir etki oluşmuyor arkadaşlar. Çünkü R H antijenine karşı kanda hazır olarak antikor bulunmuyor. Ama ilk verildikten sonra kanda bu antijene karşı antikor oluşuyor ve bunlar e, birikiyor arkadaşlar. Daha sonrasında ikinci kan vermede antikorlar hazır olduğu için hemen kuvvetli bir bağışıklık oluşuyor. <clears throat> Evet, geçiyoruz. R H grubunun belirlenmesi nasıl oluyor? Bireyden alınan kan üzerine anti-D dediğimiz R H antikoru içeren serum damlatılıyor. Çökelme gözlenirse bireyin al yuvar zarında R H antijeni vardır ve bu bireye R H pozitif kan grubuna sahiptir diyoruz. Çökelme yoksa bireyin al yuvar zarında R H antijeni yoktur ve birey R H negatif kan grubuna sahiptir diyoruz arkadaşlar. Hemen iki tane örneğimiz var. Birinci bireyden bir damla kan almışız. Bu kanın üzerine arkadaşlar içerisinde R H antikoru bulunan anti-D serumunu damlatıyoruz. Bakıyoruz çökelme var. Çökelme olması ne anlama geliyor arkadaşlar? Bakın burada R H antikoru vardı. Burada da R H antijeni var. R H antikoruyla antijeni bir araya geldiği zaman ne oluyor? Çökelme meydana getiriyor. Dolayısıyla biz bu bireye ne diyoruz? R H pozitif diyoruz arkadaşlar. İkinci bireye baktığımız zaman bu bireye yine R H antikoru içeren serum damlatılıyor ancak çökelme meydana gelmiyor. Dolayısıyla bireyde, e, bireye R H antikoru verildiği halde bireyde R H antijeni olmadığı için arkadaşlar çökelme meydana gelmiyor. Dolayısıyla biz bu bireye R H negatif diyoruz. Şimdi güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Dikkatli çözmenizi tavsiye ediyorum. M N, A B sıfır ve R H kan grubu sistemleri düşünüldüğünde bir bireyin al yuvar zarında en fazla kaç çeşit antijen bulunabilir? Diğer sorumuzda bir bireyin al yuvar zarında en az kaç çeşit antijen bulunabilir diye sormuşuz arkadaşlar. Şimdi bunun için yapmamız gereken önce M, M N, A B sıfır ve R H sistemlerini bir hatırlayalım. A B sıfır sistemine göre arkadaşlar bireylerin sahip olabileceği dört çeşit fenotip vardı. A grubu, B grubu, sıfır grubu ve A B grubu. R H sistemine göre de bireylerin sahip olacağı iki tane fenotip vardı. R H pozitif ya da R H negatiftir arkadaşlar. M N sistemine göre de bireylerin sahip olabileceği üç tane fenotip var. M grubu, N grubu ve M N grubu. Şimdi arkadaşlar A'ya bir bakalım. Bireyin al yuvar zarında en fazla kaç çeşit antijen bulunabilir diyor. Bireyin A B sıfır sistemine göre kan grubunun A B olduğunu düşünürsek arkadaşlar, bireyde hem A hem de B antijeni birlikte bulunacak. Bireyin R H pozitif olduğunu düşünecek olursak arkadaşlar, bireyde R H antijeni bulunacak. M N sistemine göre baktığımız zaman bireyin kan grubunu biz M N kabul edersek bu bireyde hem M hem de N antijeni bulunacak arkadaşlar. Dolayısıyla bakın bu üç kan grubu sistemine göre bireylerin al yuvar zarında en fazla beş çeşit antijen bulunabilir arkadaşlar. Bir de en az olduğu duruma bakacak olursak şuradaki bireyi sıfır kabul edersek arkadaşlar antijen taşımaz. Buradaki bireyi R H negatif kabul edersek antijen taşımaz. Ancak M N sistemine göre arkadaşlar kan grubu bu üçünden bir tanesi olmak zorunda. Çünkü burada A B sıfırda olduğu gibi e, sıfır dediğimiz bir kan grubu yok. Dolayısıyla bireyi ya M ya da N kan grubunda kabul edersek bireyde M veya N antijeni bulunacak arkadaşlar. Dolayısıyla tek bir çeşit antijen bulunacak. Dolayısıyla arkadaşlar al yuvar zarında en az bir çeşit antijen bulunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız en fazla beş, en az da bir çeşit olacak şekildedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde kan gruplarını da tamamlamış olduk. Umarım faydalanmışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.